Sevgili dostlar, ilk önce hepinizi tebrik edeyim ki midem iyi görünüyor. <laughs> bir, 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 bir sakat yok şimdilik.
Önemli bir işaret bu.
Evet, evet.
Şimdi biz düşündük, taşındık. Dört arkadaş, üç ve misafirimiz de içinde dahil olmak üzere biliyorsunuz. Efendim, yapan bu işi, efendim misafirimiz, e, inceliklerini bilen ve dedik ki top üç arkadaş seçeceğiz en üst şeyden. Önümüze çağıracağız ve tek tek konuşacağız. Ya kardeşim çiğ köfte diyorsun ya, zehir gibi olacak, zehir, yanacağız. Yanmadık ki. Şeflerimiz sizleri davet etsinler ve burada konuşalım.
Davet etmekten önce <clears throat> bu etapta bulguru nasıl işlemeniz gerekir? Baharat dengesini nasıl kurmanız gerekirle ilgili çok ince dersler vardı. Çünkü çiğ köftenin ustaları her baharatı doğru oranda ve doğru teknikle kullanarak bir araya getirirler. Kullandığınız baharatlar bazı tabaklarda hoştu. Bazı tabaklarda ağızda en son kalan bitiriş çok anlamsızdı. Ama genel olarak ustalık gerektiren zor bir etapta ortalamanın üstünde tabaklar çıkarttığınızı söyleyebiliriz. Bugün yaptığımız değerlendirmede üç tane tabağı karşımıza rica edeceğiz. Diğer arkadaşlarından lezzet olarak daha ayrışan tabaklar olduğu için. Sırasız vaziyette bu üç arkadaşımızı davet etmemiz gerekirse bugün dördümüzün de beğendiği tabaklar arasında önümüze gelecek ilk isim Ayten sensin.
Ali abi.
Ayten geldi. O zaman sıradaki yarışmacımız Zıplayan Berat.
Ve çoktan beri burada görmek istediğim bir şekilde ama epeydir de göremediğim o da o da Tolga.
Evet arkadaşlar, üçünüzü de tebrik ediyoruz. Güzel tabaklar çıkartmıştınız. Bizi mutlu eden bir diğer husus da şu oldu açıkçası. Ee, Ali, Ayhan abi, ben üçümüz bazı konularda hani bir arada olmaktan ötürü mü veya damaklarımız artık bazı şeyleri özümsediği için mi de birçok konuda antant kalabiliyoruz. Yani mesela aldığımız tadlar dördüncü bir kişi tarafından da onaylandığı için biz açıkçası son derece müsterih vaziyette bugün en beğendiğimiz üç tabak olarak karşımızdasınız. Uygulamalarda birçoğunuzunkinde bazı eksiklikler, bazı hatalar, kıvamsal olarak farklılıklar, lezzetli bitirişler ağızda ama çiğ köfte olmaktan çok uzak kıvamlar.
Çiğ köfte kıvamına yakın ama yeteri kadar lezzetlendirilmemiş bazı e, aromatik eksiklikler vardı diğerlerinin tabağında. Ama biz bu üç tabağı beğendiğimiz tabaklar arasına aldık. Fakat bugünün bir kazananı var arkadaşlar. Yani üçünüz karşımızdasınız ama biriniz mutlu olacak. Belki kendisini ve takımını mutlu edecek, belki de diğer arkadaşlarını mutsuz edecek. O yüzden müsaadenizle bu üç kişi arasından daha az beğendiğimiz tabağın sahibini yerine geri göndermek istiyoruz. Bugün Berat, Ayten ve Tolga üçlemesinin arasında diğer arkadaşlarından daha az beğendiğimiz tabağın sahibi ilk olarak yerine geri gidecek olan sevgili Berat sensin.
Hızlı geldin, hızlı dönüyorsun yavrum.
Berat'cığım lezzetliydi ama açıkçası daha lezzetli olmasını bekledik senden. Gayet iyi yoğurmuştun.
Çok.
Ali Şef'te notlar var. Ali Şef paylaşır mısın?
Ya
Evet, etli yapmıştın ama lezzeti birazcık yavan bulmuştuk.
Evet.
Baharatları da biraz eksikti bizce, hissedilir bir şekilde.
biraz daha da yoğurması lazım.
Evet ve tuzu da eksikti değil mi Gökmen? Yani böyle bir, ya şimdi tuz şöyle bir baharat arkadaşlar. Azı karar, çoğu zarar bir baharattır tuz.
Çoğu zarar. Her şeyde olduğu gibi.
Aslında et de baharatları örtüyor.
Aynen öyle. Evet.
Et girdikten sonra ama eti biraz daha yoğurman lazımdı. Mücadele ettin, gördük.
Evet çok.
Biraz da baharat.
Eline sağlık Berat. Evet.
Teşekkürler.
Şimdi bu iki tabak arasında bir tabağı daha çok beğendik ve o tabağın sahibi bugünün kazananı.
Bu etli.
Evet.
Ayten'in yaptığı tabak etsiz çiğ köfteden bir örnekti. Tolga'nın yaptığı tabak etli çiğ köfteden bir örnekti. Kıvam, doku, uygulama, teknik, lezzet, baharatların dengesini düşünerek bir kazanan tabak seçtik.
En iyi çiğ köftenin galibi Tolga.
Ya ben almalıydım.
Evet, sevgili Tolga'ya gelirsek çiğ köftenin galibi. Çok lezzetliydi kendi açımdan. Çünkü ben de çiğ köfte yapıyorum. Bir kere yiyince bir daha yemek istiyorum. Kıvam, biber, baharatlar,
Evet.
Et.
et dengesi, sinirler alınmış. Hepsi güzel bir yoğrulma gördüm. Ben beğendim. Eline sağlık.
Çiğ köfte gerçekten çok güzel olmuştu. Ee, Berat bu işi biliyor. Özellikle defalarca gösterdim. Berat olmuş mu, Berat olmuş mu, Berat olmuş mu? Lezzet olarak mükemmeldi. Kıvamında Berat onayladı. Şefler tasdikledi. Çiğ köfteyi ben kazandım.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.